Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz slime oynuyoruz ama slime oynamak çok zordu.
Slime'ı kimle yaptın?
Slime'dan ve hakkımdan öyle bir şey çürütmesi çıkıyor da. Ama çürütmesi çıkmak e, dinozor sesi çıkarsın oluyor aslında, çok kolay da. Ama üstüm ağlıyorum diyorum. Babam gitmesine üzülüyorum. O yüzden annem bana bir fikir veriyor. Da ama aslında bu dönmeye başladı. Değil mi komik?
Annen sana ne fikir veriyor?
Ama babam <clears throat> aslında şunu bir şey yapacağım. Hı, hı, hı. İyice, iyice, iyice temizledim. Ya tabak. Ben bu bu bunu yıkayayım.
Tamam, bunu kenara koy, sonra yıkarız. Oraya koyma ama üstündeki slime'lar dökülebilir. <clears throat> Bak üstünden slime damlıyor.
Ay anne. Şunu şuraya koyayım.
Oo. <laughs> Slime yapışmış mı sana? <laughs> Arkadaşlara slime'ı nasıl yaptığımızı anlatmak ister misin?
Evet.
Nasıl yaptık?
Ama arkadaşlar ben zor yapıyorum aslında. Ama slime olunca sertleşiyor.
Evet. Çünkü bu slime'ı biz yaptık. Bu çok sağlıklı bir slime. Chia tohumundan yaptık ve içinde nişasta var. Oobleck gibi düşünün. Bıraktığımız zaman yumuşuyor, sıktığımız zaman sertleşiyor. Aynı zamanda da uzuyor. Böyle bir slime'ımız var.
Evet.
Sence eğlenceli mi?
Bırakıyorum, yumuşuyor. Sıkıyorum, sertleşiyor.
Evet.
Böyle yapınca yumuşuyor geliyor bana. Çok kolay. Ay, ay. Sıkmayayım. Uuu, çok eğlenceli. Birine ne slime yapacağız? Birine.
Beren'e de mi slime yapmak istiyorsun? <laughs>
Ama Beren dedince yapalım değil mi?
Evet, Beren gelince yaparız. Ya da biz Berenlere gideriz.
Evet. Çok kolay. Beren gelmek istemezse aş. Beren. Biz de onda Hmm.
Gideriz.
E, onda kavga oyunu oynama oynuyoruz. Değil mi?
Sence kavga bir oyun mu?
Hayır, oynama kavga oyunu oynuyoruz. Just kavga etmeyelim oyunu oynayacağız.
Evet, kavga etmeyelim oyunu bence güzel bir oyun.
Evet.
Kavga etmeden beraber oyuncaklarını paylaşarak oynayabilirsiniz.
Ama ama böyle niye oyuncak paylaşması yapmıyor ki?
Beren sana oyuncaklarını veriyor.
Ama o bana vermiş, alma almış onu oyuncak paylaşma şakası da yapacağız.
Evet. O şaka mı yaptı? Oyuncak paylaşma şakası mı yaptı seninle?
Evet. Çıt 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 çıt.
Hmm. Arkadaşlara görüşürüz de kapatalım kameramızı, oynamaya devam edelim.
Görüşürüz arkadaşlar.